Fasbir li hukmi rabbik. Rabbinin hükmüne razı ol ve sabret. İşleri yöneten o. Yudabbirul emr. Bütün işlerin tedbiri Allah'ın elinde. Biz her şeyin farkındayız. Canının sıkıldığını da biliyoruz, üzüldüğünü de biliyoruz. Hani bizim bilmediğimiz de senin bize bildirip ya Rabbi burada durumlar şöyle şöyle, şöyle yapsan diye bizden bir şey bekleyeceğin bir durum yok. Her şeyi biliyoruz. Bile bile böyle bir süreci ilerletiyoruz. Her şey kontrol altında. Yapman gereken şey vazifene sıkı bir biçimde sarılmak. Bu teslimiyet. Kulun yaratan, ben açsam aç olduğumu biliyor. Güçlük altındaysam güçlük altında olduğumu biliyor. İmam-ı Azam'ın o tesbihatı ne kadar güzeldir. Sübhane men yarani ve ya'rifu mekani. Beni gören Allah ne yücedir. Yerimi bilen Allah ne yücedir. Ve yerzukuni ve la yensani. Beni rızıklandıran Allah ne yücedir. Beni unutmayan Allah ne yücedir. Koca dağın altında olsan, hiç kimsenin haberi olmasa, bilirsin ki Allah Azze ve Celle seni biliyor. Nereden anlarsın? Kan dolaşıyor, kalp atıyor. Seninle iletişim halinde ki seni yaşatıyor. Kapsama alanın dışına çıksan çekmez. Telefon gibi. Allah Azze ve Celle'nin kapsama alanı dışında hiçbir şey yok. Hiçbir yer yok. وَسِعَ كُرْسِيُّهُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Cenab-ı Hakk'ın kürsisi, azameti, yönetimi gökleri yeri kaplamış durumdadır. Nerede olursan ol. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَمَا كُنْتُمْ. Her nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. Rabbim benimle beraber, yaşadıklarımı biliyor, olanları biliyor. O zaman tek bir şey kalıyor üzerimize düşen, sabret. Fasbir, sabret. Biz sana muazzam bir kitap indirdik. Şu anda görevini yapmaya devam et. Karşı o söylemleri, aşağılamaları vesaire ciddiye alma, işini yapmaya devam et. Fasbir li hukmi rabbik. Ayetin devamındaki o Rabbinin hükmü. Onun bunun değil, benim hükmüm bu. Rabbinin hükmüne sabret. Sen benim hükmüme mi sabredemeyecek bir duruma giriyorsun? Bu benim hükmüm. Şimdilik böyle dedim, böyle devam edecek. Kulun Cenab-ı Hakk'ın hükmüne sabrettiği dönemler, Ya Rabbi benim elimden bir şey gelmez. Sadece yalvarıyorum, yakarıyorum, dua ediyorum. Hapiste olanı olabilir, göçük altında olanı, iktisadi durumu zorlaşanı, ailesiyle sıkıntısı olanı, dini yaşamak hususunda ailesinden baskı gören, ötekileştiren, dışlanan, her birimiz envai çeşit kitapçığımızın yeni yeni sayfalarında yeni yeni sorularla karşı karşıyayız. Ama sabır her sayfada olan, hiçbir sayfadan eksik olmayan bir amel türüdür. Çünkü sabır herhangi bir ibadete özgü, ona ait bir yan değildir. Bütün ibadetlerimizde olan bir yandır. Dolayısıyla ta Allah Azze ve Celle'ye ruhumuzu teslim edeceğimiz ana kadar ona saygıyla ve sevgiyle bağlı kalabilmek sabır ile götürülebilecek bir süreç. Fasbir li hukmi rabbik. Rabbinin hükmüne sabret.